Kötü mü başladı gün?
Her zamanki kadar. Siz nasılsınız Ezel Bey?
Dünden biraz daha fakirim, onun dışında iyi. Fitness'e gidip biraz seyreteyim dedim.
Ha, iyi demişsiniz. İnsanın kendine bakması güzel şey.
Siz de fena görünmüyorsunuz.
Büyüyen böyle. Sağlam. Fit. Fena kesilmiş.
Çok oldu. Başka bir hayattan kalma gibi.
İlk gün fark etmemişim. Ama ben bir gördüğüm yüzü bir daha hayatta unutmam.
Sizin meslekte faydalı oluyordur.
Hayat kurtarır. Bazen de tersi. <laughs> Çıkaracağım, çıkaracağım. İyi tanıyorum hem de.
Dikkatli bakın bakalım. Çıkarabilecek misiniz?
Yakışır. <laughs> Buradan da çekmiyor, iyi mi? İyi misiniz?
Kapalı kalmayı sevmem pek.